Aslında hepimizin hayatı bir yolculuk, değil mi? Genellikle bize ailemizden, çevremizden miras kalan bir yerden başlıyoruz. Ama asıl macera bu başlangıç noktasını sorgulayıp bilinçli bir şekilde derinleştirdiğimizde başlıyor. İşte bugün hepimizi ama gerçekten hepimizi ilgilendiren üç temel yolculuğa çıkacağız. Taklitten, yani bir nevi kopyadan, anlamı hayatımızın tam merkezine alan özgün bir hayata.
Gelin en derindeki soruyla başlayalım. İnandığınız şeyler, değerleriniz, doğrularınız, şöyle bir durup hiç düşündünüz mü? Bunlar size nereden geldi? Bu soru çıkacağımız o büyük yolculuğun tam da başlangıç kapısı. Çoğumuzun yolculuğu taklit dediğimiz bu noktadan başlıyor. Yani inancımızı, değerlerimizi çevremizden bir miras gibi devralıyoruz. Şimdi bu kesinlikle kötü bir şey değil, sakın yanlış anlamayın. Geçerli ve hatta insanı koruyan bir başlangıç. Fakat genellikle üzerinde pek de düşünülmemiş cevapların ve hiç sorulmamış soruların üzerine kurulmuş bir yapı bu.
Kaynaklarda geçen bir benzetme var ki, durumu o kadar güzel anlatıyor ki, taklit, rüzgarda titreyen bir mum alevi gibidir. Hayat böyle sakince akarken ışığı yeterli gelebilir ama hayatın o sarsıcı fırtınaları koptuğunda işte o alevin ne kadar savunmasız, ne kadar kırılgan olduğu ortaya çıkar.
Hadi o zaman gelin ilk yolculuğumuza başlayalım. İnancımızı rüzgarda titreyen o mumdan, bulutların ardında bile varlığından zerre şüphe etmediğimiz o sarsılmaz güneşe nasıl dönüştürebiliriz?
İşte bütün yolculuk bu tabloda özetleniyor aslında. Şimdi bakın, tablonun sol tarafında ne var? Taklit. Hani o rüzgardaki mum gibi kırılgan olan, miras alınmış, zor sorulardan korkan bir başlangıç. Bir de sağ tarafa bakalım, yani varmak istediğimiz yere, tahkik. Bizzat kendimizin sahiplendiği, sorularla daha da güçlenen, bulutların ardındaki güneş gibi kalıcı bir inanç.
Ve er ya da geç hayat o en zor soruları önümüze koyar. Neden ölüm var? Neden iyi insanların başına kötü şeyler gelir? Neden masumlar acı çeker? Bunlar öyle basit cevaplarla geçiştirilemeyecek, insanın varoluşunu temelden sarsan sancılar. İşte bu sorular o taklit için büyük bir tehdit gibi görünür.
Fakat işin sırrı tam da burada yatıyor. Kaynaklarımızın da vurguladığı gibi bu zorlu sorular aslında inancın düşmanı falan değil. Onlar bir sonraki seviyeye, daha derin bir anlayışa geçmek için aşmamız gereken birer eşik aslında. Eğer bu sorulardan kaçarsak, evet sarsılırız ama üzerine cesaretle gidersek işte o zaman derinleşiriz.
İşte tahkik dediğimiz şey tam olarak bu. Sadece kalbe değil, aynı zamanda akla ve vicdana da hitap eden bütüncül, sarsılmaz bir duruş. Aklın neden sorusuna kanıtlar sunar, kalbin o aradığı huzuru verir ve vicdanın adalet nerede haykırışını karşılıksız bırakmaz. Bu beyit aradaki farkı ne kadar da güçlü özetliyor, değil mi? Şüphe, yani o zorlu sorular tahkik edilmiş, kök salmış bir imanı yıkmıyor, tam tersine ışığını daha da arttırıyor. Ama taklit için gelen en ufak bir şüphe rüzgarı bile o titrek mum alevini söndürmeye yetebiliyor.
Peki bu derinleşme sadece inançta mı olur? Hayır. Gelin şimdi ikinci bir yolculuğa, bilgiyle olan ilişkimize bakalım. Acaba her gün biriktirdiğimiz onca veri bizi gerçekten daha bilgi, daha iyi insanlar yapıyor mu? Modern dünya resmen bir bilgi bombardımanı. Sürekli veri biriktiriyoruz, bir şeyler öğreniyoruz ancak kaynaklarımıza göre bu bilgi eğer anlamla yani hikmetle birleşmezse bizi ileriye götürmek yerine sadece daha karmaşık, daha dağınık bir hale getiriyor. Bu tablodaki fark o kadar net ki sol taraftaki bilgi sadece ne olduğunu söyler, veri biriktirir ama sağdaki hikmet o bilginin neden ve nasıl olduğunu sorar, anlam arar. Bakın şu son satır çok önemli. Bilgi bizi daha zeki yapabilir, evet bu doğru ama hikmet bizi daha insan kılar. Medeniyeti inşa eden şey veri yığınları değil, o veriyi anlamlandıran hikmetin kendisidir. İşte asıl tehlike tam da burada başlıyor, biliyor musunuz? Eğer bilgimiz artarken bilgeliğimiz yani ölçümüz ve anlam duygumuz azalıyorsa yolumuzu kaybederiz. Hakikat o gürültünün ve karmaşanın içinde değil, ölçünün ve dengenin olduğu yerde bulunur. O yüzden belki de hepimizin kendine sorması gereken en kritik soru şu. Mesele beynimize ne kadar çok bilgi sığdırdığımız değil. Asıl mesele o bildiklerimizle nasıl bir insan olduğumuz, ne kadar insan kalabildiğimizdir. İnancımızı derinleştirdik, bilgimizi hikmete dönüştürmeye niyet ettik. Peki ya eylemlerimiz? Üçüncü ve son yolculuğumuz amaçlarımıza ulaşma biçimimizle, yani yolda kalma becerimizle ilgili. Bu sözü hepimiz duymuşuzdur. Hatta kulağa böyle güçlü, pragmatik bir iddia gibi gelir. Ama kaynaklarımıza göre bu, genellikle ahlakı bir kenara iten ilkesizliğe giydirilmiş süslü bir kılıftan başka bir şey değil. Çünkü bir hedefin doğru olması, o hedefe giden her yolunda doğru olduğu anlamına gelmez, gelemez. Peki bu fikir nereden çıktı? Aslında kökeni çok ilginç. Machiavelli gibi düşünürler gücün pratikte nasıl işlediğini, yani olanı anlattılar. Fakat zamanla insanlar bu olanı anlatan tespiti olması gereken bir tavsiye gibi okumaya başladılar. Ahlaki sapma işte tam da bu yanlış okumayla filizlendi. İşte o tehlikeli fikrin tam karşısında dimdik duran, sarsılmaz bir prensip var. Meşru hedefler, meşru araçlar ister. Bu sadece kazanmayı değil, kirlenmeden, onurunla, ilkelerinle kazanmayı dert edinen bir anlayıştır. Bu ilkenin adı istikamettir. Yani dosdoğru yolda kalmak. İstikamet sahibi olmak demek, sonucu değil, süreci, yani yürüdüğün yolun kendisini merkeze almak demektir. Zaferden daha çok, o zafere nasıl ulaştığınla ilgilenmektir. Asıl olan yara almadan, kirlenmeden o yolculuğu tamamlamaktır. Hani o eski, hikmetli bir söz vardır ya, istikametin ne anlama geldiğini ne kadar da vurucu anlatır. Diyor ki, onursuz birinin himayesi altında yaşamaktansa aslanlara yem olmayı göze al. İlkesiz birinin yardımıyla kolayca karşıya geçmektense prensiplerinle birlikte sele kapılmayı tercih et. Çünkü haysiyet kazanılacak her şeyden çok daha değerlidir.
Peki bu üç yolculuğu, inancı, bilgiyi ve eylemi birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Bütün bu derinleşme çabası bizi nereye götürüyor?
Özetle yolculuğumuz bu. İnancımızı bize miras bırakılan bir emanet olmaktan çıkarıp bizzat sahiplendiğimiz bir cevhere dönüştürmek. Bilgiyi anlamsız bir veri yığını olmaktan kurtarıp hayatımıza yön veren bir hikmete çevirmek. Ve eylemlerimizde ne pahasına olursa olsun kazanmaktan ziyade doğru ve onurlu yolda kalmaya odaklanmak.
Bütün bu yolların kesiştiği yer işte tam da burası. Anlamın merkezde olduğu, inancın, bilginin ve eylemin birbiriyle çelişmediği bütüncül bir hayat. Bakın, taklit insanı iman dairesinin içine alabilir. Bu çok önemlidir. Ama tahkik, imanı insanın tam merkezine yerleştirir. Ve biz o merkezde durabildiğimiz ölçüde sarsılmaz oluruz.
Bu yolculuğu kaynaklarımızdan birinin sonundaki şu güzel dua ile bitirelim. Bu sadece bir temenni değil aslında. Aynı zamanda bu derinleşme yolculuğuna çıkan her birimiz için bir niyet. Sadece sahip olduğumuzu korumak değil, onun parlaklığını artırmak. Aklı, kalbi ve hayatı aynı doğrultuda, aynı istikamette birleştirmek, işte bütün mesele bu.